Merhabalar. Sizinle beraber bugünlük ne yapacağız? Minecraft Pocket Edition oynayacağız. Hem de Uluberk'le hem Cemre'yle.
Anne, sen şu içeri girelim önce. Siz kutladınız mı babaannenizi bayramı?
Ben topladım.
Amcanı, yengeni.
Evet arkadaşlar.
Öptünüz mü?
Friends. Bak. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Bugünlük bayram.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Oğlum, al bakalım, bu da senin açtın.
40 lira.
Hangisini
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
İşte hiçbirinin paralı mı?
Yan
Al oğlum, bu da senin açtın bu da.
25 TL verdi.
Bu paralı mı?
Bilmiyorum ki. Ben ücretsiz olarak indirdim. Google Chrome'dan.
Bu evi sen mi yaptın?
Gel şuraya. Seni de göstereyim. Gel.
Bu evi sen mi?
Evet arkadaşlar.
Anne öptü mü senin burada?
Tabii tabii.
He.
Şimdi zengin oluyorum ya. Bu ne ya?
Ulan Uluberk ya.
Bu evi sen mi yaptın?
Evet ben yaptım.
Oo, güzel.
Valla hemen vallahi bence hemen kılını koyalım oraya.
Balkonda yaptım. Fakir evi.
Bu ne?
Ev. Küçücük ev. O ne lan? Sandığında bu ne? Kapılar var. Hiç güzel bir şeyler yok. Bir şey
E ne yapacaksın şimdi, senin araban yok mu? Gemin yok mu?
gemin yok. Yok evet.
Adada mı tarla sanmazsın?
Bütün ihtiyaçlarım var. Evet arkadaşlar, Cemre de geldi. Hoş geldin. <sighs> Artık bir şey söyleyeceğim de ben YouTuber'ım Cemre. Beni izleyebilirsin bak. Evet. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Uyuyalım.
Üstüne basıp mı?
He?
Üstüne basıp mı?
Evet, üstüne basıp da uyuyoruz. Evet arkadaşlar, durun be kalbimizi göstereyim şöyle. Merak etmişlerdir. Oo, arkadaşım Egemen iyi ki.
Senin kılıcın yok mu?
He? Var.
Kılıç yap kendine.
Var. Kılıçlarım var bak. Böyle kılıçlarım var benim.
Oha, sen yaptın.
Hı?
Sen yaptın, çok güzelmiş.
Bu evi çok uğraştım. Balkonla azıcık gezelim mi?
Ne?
Balkonda azıcık gezelim mi? Tamam hadi geziyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak. Bak şimdi. Havuç var elinde.
Havuç var 42 tane.
Oha. Bir şey söyleyeceğim.
3 tane balık, 12 tane ekmek. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Bak balıkla ekmek çok iyi gider.
Bir şey söyleyeceğim.
Balık efendim.
Bak şimdi. Kendine bir gemi yap. Bu adadan başka bir yere git.
Böyle yap böyle.
Oradan malzeme topla.
Ulan neden böyle sessiz konuşuyor?
Evet, hoşmuş.
Senin sesin değişmişti.
Arkadaşlar.
Hastayım.
İstersen seni de YouTuber yapabilirim.
Yok, gerek yok.
Neden?
Ben zaten şey YouTuber demek istedim.
Evet, şimdi ne yapacaktık biz?
Aa!
Bunlardan bir tane kürek yapacaktık. Arkadaşlar bir dakika, kamerayı şuraya koyalım. Sonra kürek buraya koyalım. Tekne lazım değil mi?
Lan amcası.
Bayram mübarek olsun amca.
Tekne koyalım biz.
Senin de aşkın benim. Rabbim nice bayramlar göstersin.
Bayram mübarek olsun amca.
Oy amcasının kocası.
O zaman iki tane yaptım.
Senin de bayramın mübarek olsun.
Ama bir tane yaptım.
Allah nice bayramlar görmeyi nasip etsin.
Arkadaşlar yaptım ben.
Al bakayım benim uşağım.
Bak şimdi benim tepsi.
Aha bu sana.
Ben gemi yaptım.
Ha bu da ablana.
Ama gemi yaptım. Gemi yaptım ben. Kaç kaç kaç.
Kesi.
Neyse olsun.
Hı?
Burası neresi?
O da şu iskeletleri öldüreyim mi ben?
Ya kılıcını alsana.
Öldüremem çünkü canım az.
Ya kılıcını alsana, kılıcını.
Kılıcımı alamam. Bitsin. Hemen dedi bitirivereyim. Ama da karnım acıktı.
Kanalın adı ne?
Hı?
Kanalın adı ne?
Ömer Mandırı. Oha.
Ya kılıcını at, köpek balıklar yiyecek.
La kaç kaç. Kaçacağım ben.
Bir şey düşürdün orada.
Köpek balıkları yok ki. Hı?
Gel arkaya gel bir.
Evet. O yay oklar onları ok.
Bak bak.
Bizim değil. İskeletlerin. Evet arkadaşlar.
Onun inek.
Arkadaşlar bu bölüm en az 5000 like bekliyorum. 5000 like gelirse bunları çağırırım. Çağırayım size. Babaanne.
Çağır.
5000 like gelirse çağırırım ben bunları. Üçümüz bugünlük video yani.
Ne iş var senin burada?
Bugün biz tatile gidiyoruz.
Ömer.
Hey, otele gidiyoruz.
Ömer.
Efendim.
Kamerayı niye buraya yerleştirdin?
<laughs> Cemre'nin gözü pörtledi. <laughs> Yapma ya. Allah. Korkuyormuş.
Kılıcını ayağa
Gel gel, büyük tepsiyi vereyim sana.
Tamam alacağım. Ama ilk önce bir şu gereksiz eşyalarımı atayım. Oha! Nereye gitti la? Oha! Biz buraya atmıştık, oraya mı ışınlandı? Oha!
Ne atıyorlar o yukarıda? Yukarı bir baksana.
Anne.
Bakıyorum.
Bir şey at.
Kavurmaları biz keselim Kübra'la da sen geç ondan başına.
Aa.
Yok be, bir şey olmuyor.
Bildiğin gibi ayır.
Neyse biz kılıcımızı alalım arkadaşlar.
Üf, elmas alalım hem zırh. Arkadaşlar zırh da alalım biz. Güçlüyüz çünkü.
Bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şuraya koy kamerayı.
Tamam koyacağım.
Tamam.
Şuradan bir tanecik yemek alalım. 14 tane golden apple alalım. Sonra ne yapalım? Bizim şeylerimiz lazım değil mi? Elmaslarım bile var ki zenginim.
Üstüne zıl yapsana.
Var ki burada zırh.
Bir, tamam.
Çok iyi oldu. Dur bir dakika.
Sen bu musun?
Evet buyum.
Ben bir tane değil misin?
Steve'im evet. Arkadaşlar bu arada bu oyunu yüklemek istiyorsanız yarınlık bu videoyu çekeceğim yani arkadaşlar. Bu videoyu çekmeyebilirim ya da bu bölüme 10 like gelirse yarın Minecraft nasıl indirilir?
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Efendim arkadaşlarım söyleyeceğim.
Bak şimdi. Al sana.
Evet tamam.
Bak şimdi.
Bekle.
Bunu.
<laughs> Arkadaşlar Uluberk unuttu.
Ben de bir inebilir miyim merdivenden?
Arkadaşlar Uluberk'in
Ver bak. Bundan bir.
unuttuğunu söylemesi için like atsın bari. Abone olun. Like attığınız zaman ve abone olduğunuz zaman Uluberk söyleyebilir bize.
Hayır ben bunu böyleymiş, pardon.
Ne oldu? Cemre ne oldu?
Pardon. Dur giremiyorum biliyor musun içeri?
Cemre versene. Ben girebilirim.
Giremedim ben küçük.
Neyse arkadaşlar hadi devam edelim. Böyle uzaktan mı çeksek ne yapsak?
Ben yetim. Bu çok daha ne?
Lan yemeği bitecek.
O şey oldu.
İskeletleri öldürmeye hazırım.
Gitmiş zaten.
Tek atarım bak. La! La arkadaşlar. Oha tek attı.
Hadi hadi.
Hadi la. Lan öldüreyim şunu bir ya.
Git şunun yanına.
Koşamıyorum. La yeter.
Git yanına git.
Öf şuradan bir kaçalım da. Öf ittirsin bize. Ay. Bak şimdi ne yapacağız biz? Bu bu.
Yakışıklı ya.
Bakıyoruz. Baktım. Lan yeter.
Gel.
Vur şuna, vur vur. Vuramıyorum. Ya vuramadım. Vur, tek attım. Gördün mü? Tek attı.
Artık biz hiçbir şey fark edemez. Başka iskelet var.
Ay Allah'ım ya.
Aa bak okları topla okları.
Toplayamıyoruz ki.
Şeye ok atabiliyor musun?
Hayır. Onlar atabilir. Bilmem ki.
Aa, gel gidelim başka. Aa bak şurada bir ada gördüm. Şuraya gidelim.
Ana, ana tamam. Yanlış yere geldik. Hay ben seni.
Şuraya gidelim. Bak bak ada gördüm orada.
Tamam arkadaşlar.
Burası değil pardon. Ha bak bak.
Arkadaşlar bu bölüm 15 dakikalık olmaz.
Gemi sürmek çok zor bir şeymiş ya.
10 dakikalık olur.
Yani.
Şimdi bir kaybedersek bak ne yapacağız?
Yapabiliriz. Öleceğiz.
Burada. Ucuza.
Özel yukarı ev yapmış Allah aşkına. <laughs>
Ben ev icadı yapıyorum.
Düşmez mi oradan ev?
Düşmüyor, kırılmıyor.
Onun altı bence ben tadılır mı?
Ben evimden terk ediyorum.
Aa dur bir atla bir alta. Bak bir şey gördüm. Atla bir alta.
Oha! Orada ne buldum?
Ben de gördüm. Baksana tam 4 tane ada var.
Ama şurada bir ev var. Kaç!
Şurada araba gördüm ben.
Oo!
Ada bulduk. Vallahi. O zaman buradan biz gidebiliriz.
Kaç kaç.
Ne?
Herobrine gördüm. Herobrine gördüm.
Bakayım.
Lan ev yok.
Bakacağım.
Bakmaya zamanımız yok.
Oraya git bir.
Ev yok.
Ben ya. Orada evi.
Burada ya. He.
Bak burada burada. Ay neredeyiz biz? Bak ha bak burada.
Orada.
Herobrine'e bakacağım. Nerede Herobrine?
Orada, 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 orada.
Ne o Herobrine?
Herobrine orada.
Herobrine ne be? Herobrine.
Böyle çok güçlü bir
Ben bir tane oyunda Herobrine diye bir oyun beni öldürmüştü biliyor musun? Silah oyununda.
<laughs> Uluberk ya atma.
Gerçekten. Herobrine mı? Silah oyunumken beni öldürmüştü gerçekten.
İki tane YouTube kanalım var benim. İki tane.
Ne?
İki tane YouTube kanalım var benim. Ömer Mandıralı 2 var.
Tamam öbürü ne?
Ömer Mandıralı.
Öbürü?
Ömer Mandıralı 2 var.
Ömer Mandıralı, Ömer Mandıralı 2. Hiçbir şey anlamadım şu an.
<laughs> Zaten senin kafa gidik ki. Ulan nasıl düşmüyor? Bu evi yıkar mı?
Altı versene bak bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım. Aa, ne oldu?